Merhabalar. Bugün Monster Abra A beş versiyon on beş nokta iki serisi laptopu inceleyeceğiz. Laptopumuz içerisinde şöyle bir poşetle geldi. Bu poşetin içerisinde kullanım kılavuzu, gördüğünüz gibi bir tane, bir adet kart. Bu kartta Windows on sürüm on dokuz sıfır dokuz ile kullanılması gerekmektedir yazıyor. Tam performans kullanmak için. Onun dışında burada, e, bilgisayarı girişlerini çıkışlarını gösteren bir kartımız daha var. Bunları kaldıralım. Burada önemli olan Windows'un on dokuz sıfır dokuz sürümü olması. Şimdi içerisinden bir de şöyle bir flash bellek çıktı. Toshiba'nın on altı gigabayt. Bunun içerisinde de driverlarımız yüklü bir şekilde geldi. Şimdi bilgisayarımız şöyle arka tarafını da göstereyim. Fan çıkışları. Gördüğünüz gibi Abra A beş modeli on dokuz volt altı nokta otuz iki amper güç tüketiyor. Gördüğünüz gibi bataryası da adaptörü bu şekilde. Şimdi adaptörümü bağladım. Bilgisayarın giriş çıkışlarını da şöyle göstereyim. Burada bir adet kart okuyucu, iki adet U S B üç sıfır. Burada bir adet U S B, mikrofon, kulaklık, Ethernet portu R J kırk beş. Burada fanın havalandırma çıkışları. Burası. Burada mikro display portlar var. H D M I portu ve Type-C bir adet. Bir adet de şarj soketi. Şimdi bilgisayarımızı şarja bağlayacağız.
Şarja taktım. Burada batarya işareti çıktı. Şöyle bir üzerinde de naylon var. Şimdi naylonu çıkarmadım. Klavye dizaynı bu şekilde. Şimdi bilgisayarımızı açalım. Bu flash belleğimize Windows on on dokuz sıfır üç Pro yazdık. Yani burada içerisinde bütün versiyonları var. Şimdi burada bilgisayarımıza bakalım. Burada bilgisayarımız işte Monster marka Abra A beş serisi, Intel Core i yedi dokuz bin yedi yüz elli serisi işlemcisi mevcut. RAM'i on altı gigabayt. İçerisinde bir adet dört yüz seksen gigabayt, bir adet iki yüz kırk gigabayt hard disk mevcut. Onun dışında burada boot ayarları, yani hepsi bildiğimiz ayarlar. Şimdi flash belleğimizi buradan U S B üç sıfır tarafından taktık. Buradan istersek, e, boot kısmından burada, e, flash belleği üst tarafa alabiliriz. Yani bilgisayar freedos olduğu için freedos bilgisayarlar direkt zaten açılmaz. Açılmadığı için de direkt, e, hard diskte veya flash bellekle başlar. Şimdi bilgisayarımızı kapatalım. Şimdi tekrar açıyorum. Flash belleğimi okuyor. Şimdi gördüğünüz gibi flash belleğim Windows onu gördü. İleri. Şimdi yükle. Burada ürün anahtarım yok butonuna basıyoruz. Windows onun tüm sürümleri mevcut. Home, Home Single Launch, Education, Pro, Pro Education.
Burada gördüğünüz gibi onuncu ayın yedisi iki bin on dokuz sürümü, en son on dokuz sıfır dokuz sürümü olarak geçiyor bu. Şimdi, e, biz Pro Education modelini kuracağız. İleri diyoruz. Yine içerisine O M K yükleyeceğiz. Burada özel, gelişmiş Windows'u, e, birinci bölüme yükleyeceğim. Burada birinci kısmı seçtik. Yeni bölüm dedik. Bölmeden dört yüz kırk yedi gigabayt olarak kullanacağız. Şimdi gördüğünüz gibi burayı oluştur. Ee, birinci bölüm, yani bölüm sıfır, dört yüz kırk altı gigabayt olan kısma Windows'u kuruyorum şimdi. Yani bilgisayarda S S D olduğu için ve U S B üç sıfır olduğu için hızlı bir şekilde kuracak. Işığı buradan kısıp buradan arttırıyoruz. Buradan kısıp buradan arttırıyoruz. Böyle göründüğü gibi. Şu an full modda. Şimdi lambayı kararttım. F N tuşuyla F altı kısıyorum. Kıstım. F yedi ile açıyorum. dört kademe. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe. Böyle tasarım bu şekilde. Gayet güzel, şık. Burada bildirimleri bu şekilde. Kurulum bitti. Güncelleştirmeleri yüklüyor. Şimdi Windows'umuz hazırlanıyor.
Şimdi bölge ayarını yapacağız. Dil Türkiye bölge. Klavyemiz Türkçe Q. Düzeni atla. Burada internet bağlantısı önermiyorum. İnternet bağlantısı olduğunda Windows'u mecburi etkinleştirme istiyor. Ve Microsoft hesabına girmek zorunda bırakıyor. Onun için internet bağlantım yok diyorum. Sınırlı kuruluma devam et. A'da bilgisayarın adını veriyorum. Monster. İleri şifre koymadık. Etkinlik eşitlemesine hayır. Bu ayarları kapatıp açabilirsiniz. Sonradan da kapatıp açılabiliyor bunlar. Devam ediyorum. Bilgisayarı freedos olarak aldık. FreeDOS'la Windows on lisanslısı arasında bin T L fark vardı. Windows on Home alırsanız beş yüz elli T L fark vardı. Biz freedos aldık. Ee, kurulumunu yapıp içerisine Windows on O M K kuracağız. Yani daha doğrusu lisans anahtarını gireceğiz. Şimdi öncelikle buradan masaüstü simgelerini getirelim. Bilgisayarım kullanıcı dosyaları, denetim masası, uygula. Tamam. Sanki şu an uçak kalkıyormuş gibi bir hissiyat verdi bilgisayar. Fanlarını açtı. Sıralama ölçüsünü öge türü yapıyorum. Bilgisayarım sağ tuş. Özellikler. Gördüğünüz gibi Core i yedi on altı gigabayt.
Pro Education kurduk. Şimdi size on dokuz sıfır dokuzu kurduğumuzu da şöyle göstereyim. Windows'tan ayarlardan sisteme girip burada en altta bulunan hakkında hakkındaya bastığınız zaman burada gördüğünüz gibi bilgisayarın özelliklerini gösteriyor. Versiyon Windows on Pro Education kurduk on dokuz sıfır dokuz. Yüklenme tarihi dördüncü ayın üçü iki bin yirmi. Yani bugününkini gösteriyor. Yani son sürümü kurduk. Şu an için bir sıkıntı yok. on dokuz sıfır dokuz. Burayı kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bize verilen bilgisayarımızın yanında gelen bu flash belleği bilgisayara takıp içindeki driverları kuracağım. Şimdi bunu bir sökeyim. Orada kalan bir hard diskimiz daha vardı. Gördüğünüz gibi onu işlem yapmadık ona. Bunu da bir tanımlayalım. Bilgisayarım sağ tuş yönet. Burada depolamanın altında disk yönetimi. Burada gördüğünüz gibi o e, tanımlanmamış hard disk geldi. Şimdi bunu yeni basit birim deyip ileri ileri D olarak bunu tanımladık. Gördüğünüz gibi bu da D olarak geldi. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra flash belleğimi takıyorum. Burada kur yazan uygulamaya basıyorum. Evet diyorum. Burada gördüğünüz gibi tüm ekran kartları, driverların hepsi mevcut. Tümünü seç diyorum. Seçilen sürücüleri yükle. İşaretli olan sürücülerin kurulumu yapılsın mı diyor. Evet butonuna basıyorum. Sırayla yüklüyor. Biz de bu arada aygıt yöneticisine bir bakalım bir. Gördüğünüz gibi burada driverlarımız yüklü değil. Şimdi bunların hepsini teker teker yüklüyor. Şurada gördüğünüz bir tane U S B iki sıfır var. Onu göstermiştim zaten bu taraftaki siyah olan port. U S B üç sıfırlarda buradaki mavi olan port.
Şimdi bilgisayarımı wireless'a bağladım. Burada göründüğü gibi bağlı şu an. Wireless'a bağladığım zaman kurulum bitirilir diye burada bir uyarı çıktı. Windows on dokuz sıfır dokuzlarda bunu veriyor. Buna tamam deyip bekledikten sonra şimdilik atla butonuna basıyoruz. Burada kurulumunu yaparken biz burada Windows'u etkinleştir deyip aldığımız O M kodunun anahtarını burada Windows'u şimdi etkinleştir, ürün, ürün anahtarını değiştir butonuna basıp aldığımız O M kodunu buraya yapıştırıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlattık. Ee, tüm driverlar kuruldu. Gördüğünüz gibi burası da kurulu. Görüntü bağdaşlaştırıcıların altında çift ekran kartı Intel altı yüz otuz serisi onboard. Bu, e, internet gezintileri ve Word, Office kullanım tarzlarında çalışıyor. Nvidia'nın GeForce G T X bin altı yüz elli serisi de bu da, e, oyunlarda program kur-, programların, e, işte AutoCAD, Solid, işte hangi yazılım programları, bunların hangisini kullanıyorsanız bunlar da devreye girer. Windows'umuzu etkinleştirdik. Tüm programlarımızı kurduk. Driver'larımızı da kurduk. Şimdi, e, Chrome, WinRAR, Adobe Reader, Java ve Office programlarını kurup bilgisayarımızın yedeğini alacağız. Evet, tüm programlarımızı kurduk. Burada denetim masasından da Adobe Reader, Java, WinRAR, Chrome, Office yazılımları hepsi kurulu. Driver'lar kurulu. Şimdi yapmamız gereken burada bir sistemi geri yükleme noktası oluşturmak. Bilgisayarım sağ tuş, özellikler, sistem koruması, C sistemi, açık sistem koruması. Burada oluştur diyoruz. Bugünün tarihini atıyoruz. sıfır iki sıfır dört iki bin yirmi. Güncel yazalım. Oluştur diyoruz.
Sistem geri yükleme noktamız oluşturuldu. Bilgisayarımızda bir problem olursa şu an yaptığımız kurulum, bütün programlar sıfırdan kurulu, bu haline dönebiliriz. Bir de ayrıyetten bilgisayarımıza Windows yediye alalım. Yedekleme, geri yükleme, sistem görüntüsü oluştur. D'ye oluşturacak. İleri. Gördüğünüz gibi F'i kurtarma bölümü ve C kısmı. otuz sekiz gigabayta kadar diyor alan gerekebilir. Yedekleme başlat diyorum. Yedekleme başladı. Büyük S S D'mize kurduk Windows'u. Çünkü C üzerinde çalışacak programlar, e, ve daha çok yer kaplayacağı için buraya kurduk. Şimdi Windows yedeğimiz de kaydediliyor. Bunu da herhangi bir, e, Windows'un I S O'suyla ya da burada, e, denetim masasının altında burayı büyük simgelere getirip buraya genelde küçük simgeler olarak gelir varsayılan olarak ya da şöyle kategori pozisyonunda bunu büyük simgeler yapıp burada yedekleme, geri yükleme, burada sistem onarım diski oluştur. Buraya bir tane flash bellek takıp buraya sistem onarım diski oluşturabilirsiniz. Burada zaten bize uyarı da çıkardı. Sistem onarım diski oluşturmak ister misiniz diyor. Buna evet dersek flash belleğimizi yazabilir. Bizim şu an için ihtiyacımız yok. Hayır diyoruz. Ama sizin yoksa evet deyip bunu oluşturabilirsiniz. Şu an yedeğimizi oluşturduk. Gördüğünüz gibi boyutunu göstermiyor. İçine giriyoruz. Erişim izniniz yok diyor. Ama şöyle dışından baktığımız zaman otuz nokta üç gigabayt yer kaplamış yedeğimizde. Zaten Windows'umuzda yaklaşık otuz beş gigabayttı. İşlemimiz tamamlandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayarı kapatıyorum.
Buradaki Monster logosu da e, yanıyor bilgisayar açık olduğunda. Bunu söylemeyi unuttum. Herkese iyi seyirler.